Ne hissediyor olabilirim sizce? Ah, İnsanlar artık düşünmüyor. Sadece hissediyor. Nasıl hissediyorsun? Bu konuda iyi hissetmiyorum. Üzgünüm ama bizim grup olarak hissettiklerimiz <clears throat> bizim neslimizin en önemli sorunlarından biri. Hissettiklerini düşünce ve fikirlerden daha çok önem veren insanlar tarafından yönetiliyor olmamız. Düşünce ve fikirler. İşte benim ilgimi çeken bunlar. Ah, bana ne düşündüğümü sorun.
Ne düşünüyorsunuz Margaret?
Hmm, Düşüncelerine dikkat et, sözün olur. Sözlerine dikkat et, hareketin olur. Hareketlerine dikkat et, bir gün alışkanlığın olur. Alışkanlıklarına dikkat et, bir gün karakterin olur. Ve karakterine dikkat et, bir gün gelir senin kaderin olur. Ne düşünürsek o oluruz.